Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Aracımızı dün dün akşam getirdi müşterimiz. YouTube'dan takip eden bir müşterimiz bizi. Aracımız bir altı X R. Chevrolet Cruze'larda, Astra J'lerde çıkan bir motor. Aracımızın problemi yağ soğutucu problemi. Bu videoda onu bulacaksınız. Aynı zamanda karbüratör kapak contasını da değiştiriyoruz. Onu da bulacaksınız. Başka bir işlemi var mı baba bu aracın?
Yok.
Şu an için bir işlemi yok. Zaten ilk geldiğinde akşam dışarıda yağ soğutucudan kaynaklı arızayı çekmiştim. Hatta burada da kalıntıları var.
Kapak var.
Kapak var. Aynen öyle. Yağ soğutucu patladığı zaman arkadaşlar motor suyumuzun koyulduğu bidonun içerisinde motor yağıyla su birleşince tahin kıvamında bir renk alıyor. Zaten bidonumuz görüyorsunuz. Buralar, buraya da sıçramış arkadaşlar. Buralarda da temizleyeceğiz daha sonra. Yağ soğutucusu bu şekilde.
Aracımızın yağ soğutucu problemi var. Problemi nedir? Yağ soğutucu neye yarar? Yağ soğutucunun gövdesinin anlamı nedir? Burada izah ederek, göstererek bahsedebiliriz. Yağ soğutucumuzun gövdesinde motor yağ filtremiz montaj oluyor içerisine. Bu petek de yağ soğutucu peteği. Motor yağımız buraya geliyor. Motor suyumuz da geliyor. Suyla birlikte motor yağı ısısını düşürmesi için yağ soğutucusu var. Bunu yeni takmışlar ama yan sanayi olduğundan dolayı altı ay ömrü olmamış. Yağ kaçaklarımız var. Karbüratör kapak contamız var.
Onu değiştireceğiz zaten.
Değiştireceğiz. Contamızın kaçağını görebiliyor muyuz? Bujileri gösterebilirsen göster. Burada kıvı, kıvılcım ateşinden yangın çıkabilirdi. İletkenliği kesebilirdi. Aracımız tekleyebilirdi. Contamızı değiştireceğiz. Bu yağ kaçağını da bitireceğiz. Göstereyim bir daha.
Bu karbüratör kapak contasından kaynaklı mı?
Evet.
Peki bu arabanın çalışmasını etkilememiş mi baba? Yani ıslanmış sonuçta bujiler.
Tekliyor aracımız zaten. İletkenliği kesiyor. Ateşleme iletkenliğini kesinti yapıyor.
Peki bu yağ soğutucusu dediğimiz parça her araçta bulunuyor mu?
Her araçta olmaz. Her araç demeyelim de çoğu araçta var, çoğu araçta yok. Fabrikanın montajına göre aşırı ısınan araçlarda yağ soğutucumuz vardır. Yağ soğutucumuza radyatör suyu da girer, motor yağısı da girer. Motor yağısını suyla soğutmak için.
Bu bazı şanzımanlarda da bulunuyor galiba.
Tabii ki şanzımanlar radyatöre girer, şanzıman yağını soğutur.
Şanzıman soğutucu. Bu şekilde soğutucunun görevinden bahsetmeye çalıştık.
Evet.
Peki baba, bu daha fazla nereye giderdi? Yani bu arıza yapılmasa tahin kıvamına gelmiş.
Tahin, tahin kıvamına gelir. Radyatör tamamen tıkandıktan sonra aracımız sürekli su kaynatır, conta yakar. Çünkü su dönmüyor, katılaşıyor. Radyatörün kanalları yağıyla doluyor, su dönemiyor orada. Sıcak su, soğuk su yer değiştiremediği için sürekli conta yakar.
Bu da silindir kapak contamızın değişmesine yol açıyor.
Tabii ki.
Silindir kapağı da açılması gerekiyor arkadaşlar. Silindir kapağı da dediğimiz karbüratör contasından sonra gövde.
Bu ana gövde kapak. Buradan yukarısı.
Zaten yağ kaçaklarını görebilirsiniz. Burada yapacağımız işlem, aracımızın karbüratör kapak contası değişiyor. Yağ soğutucusu değişiyor. Aracımız bu şekilde, işlemleri de bu video içerisinde bulacaksınız. Bobinleri göstereyim. Bobinlerde yağ kaçakları görüyorsunuz. Bujinin üstüne dolmuş demiştik. Bobinlerin içine de dolmuş arkadaşlar bu şekilde. Bu arada yağ soğutucusuna ulaşmamız için bazı parçalar sökülmesi gerekiyor. Ben aracı test ettiğim için diğer aracı çekemedim. Buradan gördüğünüz üzere egzozumuzun katalizatörünü ve manifoldunu aldık arkadaşlar. Gördüğünüz manifold. Bu işlemi yaptıktan sonra ayrıca radyatörün içi de yağ oluyor baba.
Evet.
Bundan kaynaklı bizim bir sıvımız var. Ayrıca tabletimiz var. Temizlik için de onları kullanacağız. Onu da belirtelim. Çünkü taktığımız zaman radyatörün içi pis kalıyor yani. Termostata giren su borumuz. Buradan termostata giriyor bir ucu, bir ucu da yağ soğutucusuna giriyor. Son vida herhalde.
Evet.
Çin malı.
Ömrü zaten üç beş ay oluyor bunların. Takıldığı yeri de gösterelim arkadaşlar. Bastığı bir nokta burası. Bastığı diğer nokta da burası. Arkadaşlar aracımızın contasını değiştirdik. Karbüratör contası diye geçen contayı değiştirdik orijinaliyle. Daha sonra tamamladık. Eski çıkan contayı hemen bir görelim. Arkadaşlar gördüğünüz şöyle eski karbüratör contası gevremiş artık, sert. Şöyle gördüğünüz için kırılıyor, görüyorsunuz lastik ama artık ısınmış, soğumuş, ısınmış, soğumuş, gevremiş. Zaten kopmalar olmuş, görüyorsunuz. Eski karbüratör contası bu. Bunu da göstermiş olduk. Yağ soğutucumuz bu şekilde, yenisi arkadaşlar. Montajını yapacağız. Montajını yapacağız şimdi arkadaşlar. Zaten video içerisinde göstermiştim. Blok üzerine montajını gerçekleştireceğiz.
Aracımızı tamamladık arkadaşlar. Yağ soğutucusu ve karbüratör kapak contamız değişti. Aracımızın tabletini e, bir de sıvısını attık. İki kere boşalttık. Üçüncü bu. Yine ısınacak. Yine boşaltacağız. Çünkü yağ soğutucu radyatöre yağ bastığı için mecburen komple bir temizlememiz gerekiyor. Her işlem bittikten sonra da bir komple motor temizliği, e, kirlenen yerler, işte kabudun içi falan, bunların hepsini temizleyeceğiz. Aracımız bu şekilde. Aracımız hazır. Artık bitirdik arkadaşlar. Sağ solunu e, sildik, temizledik. Çamurluklarını birazdan temiz bir bezle sileceğim. Aynı şekilde kabudun içini sileceğim. Daha sonra da aracımızı bitirdik. Çamurluklar tamam. Bu da sol taraf çamurluk. Buraları hep sildik arkadaşlar. Aracımızın dışarıdaki videolarını gördünüz arkadaşlar. Aracımızı bitirdik. Ne yaptık? Yağ soğutucusunu değiştirdik. Geçmişte Çin malı takılmıştı. Onu söyledik. beş altı aylık bir ömrü oluyor bu araçlarda. Genelde hepsinde oluyor. Yağ soğutucu önemli bir parça arkadaşlar. Egzoz manifold contası değişti. Karbüratör kapak contası değişti. Yağ soğutucusu çok düşük veya çok yüksek devirlerde uzun süre çalışan motorların arkadaşlar yağlarını soğutmak için kullanılan yağ soğutucu radyatörleridir. Motor yağları ısındıkça sürtünme katsayıları düşmekte. Buna paralel olarak da yağlanma özelliklerini yitirmektedirler. Yağın motor içerisindeki görevini tam bir şekilde yerine getirebilmesi için belirli bir sıcaklıkta çalışması gerekiyor. Bu sıcaklık belirlenen değerlerin dışına çıkması halinde yağ tam bir işlev sunmayacaktır. Motor yağının akışkan olması sıcaklığa göre değişmektedir. Bu noktada da yağ soğutucusu devreye giriyor. Soğuk ortamda motor yağı daha akışkanken sıcak olması halinde daha katı bir şekilde bulunur. Yağ soğutma sistemleri yağ filtresinin yanında veya alt kısmında yer almaktadır. Pasif hava soğutma sistemi gibi ya da motor soğutma suyuna entegre bir sistemde gerekli soğutma işlemini yapar.
Alüminyum kanatlardan oluşması ile birlikte bir parçanın içerisinde yer alan borulardan geçen bir yağın ısısı alüminyum kanatlara aktarır. Kısacası yağ soğutucusu neden arızalanır kısmına gelelim. Zamanla yıpranmaya bağlı olarak oluşan arızalardan kaynaklı olabilir. Motor suyu içerisine yağ karışma arızası, yağ değişiminin yapılması gereken periyotların dışında aksatılması, montaj ya da parça kalitesine göre görülen arızalar, yani Çin malı biraz önce bahsetmiştim. Uzun süre yağsız bir şekilde kalması, yüksek devirde uzun ve sürekli kullanımlar, artan yağ basınç değeri, bunların hepsi arkadaşlar yağ soğutucunun arızalanmasına neden olan arızalardır. Arızalanırsa ne oluyor? Zaten video içerisinde babam anlatmıştı. İçerisindeki yağ soğutucu radyatörler patlıyor. Aracımızın su doldurduğumuz radyatördür, su bidondur. Bunlar su ile karıştığında tahin kıvamında oluyor arkadaşlar. Evet baba, aracımızı bitirdik.
Evet, aracımızı bitirdik. Aracımızda neler yaptık dersek, müşterimiz bizi YouTube'dan takip edip bizi seçtiği için teşekkür ediyoruz ve bize geldi. Geldiğine de pişman olmamıştır inşallah. Aracımızın karbüratör kapak contası aşırı yağ kaçırıyor. Sertleşmiş, artık görevini yapmıyordu. Bu yuvaları yağ dolmuştu. Karbüratör kapağımızı söktük, contasını değiştik. Egzoz manifoldumuzu ve katalizörünü çıkarıp yağ soğutucumuza ulaştık. Yağ soğutucusunu gördük ki beş altı önce taktırdığını söyledi. Çıkanı orada. Çin malı, yan sanayi orijinal G M ile değişimini yaptık. Daha sonra temizleme tableti ve sıvımızı koyduk. Aracımız iki defa fanımızı açtı. Boşalttık suyumuzu. Tekrar su doldurduk. Tekrar temizleme sıvısı koyduk. Bir daha fanımızı açtı. Tekrar suyu boşalttık. Yeni suyla çalıştırdık. Saf suyla. Suyumuzu boşalttık. Antifrizimizi koyduk. Fanımızı çalıştıracağız. Aracı, aracımızın işinin bittiğini söyleyeceğiz.
Aracımız tamamlandı. Yağ soğutucusu önemli demiştik baba.
Evet.
Video içerisinde de var. Zaten biraz önce ben de bahsettim sen gelmeden. Yağ soğutucu önemli bir parça. Büyük masraflara yol açabiliyor. Bunun hakkında ne demek istersin?
Evet.
Bir şey söylemek ister misin?
Radyatörümüzü tıkadığında gelen yağlar, aracımız soğutmayı yapamayınca su, sıcak su motora, motordan radyatöre, radyatörden motora soğuk suyun geçişini tıkadığı an su devir daimi görevini yapamamış oluyor tabii ki. Boşa dönüyor sürekli. Bu sefer hararetimiz sürekli üst noktada, conta yakma riskimiz çok yüksek.
Bu şekilde anlatabiliriz. Temizlemesi de bayağı zor.
Tabii ki.
Yani üç dört sefer rahat bir e, sıvılarla, işte tabletlerle temizlemeye çalıştık. Daha sonra antifrizini koyduk.
Yeni temizlenmiş halimiz burada.
Antifrizi bu şekilde doldurduk. Bu şekilde arkadaşlar, bir de eski parçayı göstereyim. Çin malı dediğimiz kullanılan parça, bozulan parça bu. Komple değiştirdik arkadaşlar G M'siyle.
Bu şekilde bir yağ soğutucumuz mevcut. Aracımızı bitirdik arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Müşterimizi bekliyoruz. Akşam teslimini yapacağız. Bu arada Opel Corsa videomuz var. Ee, yağ kaçak videomuz var. Astra H, Citroen videolarımız var. Var da var arkadaşlar. Gelecek olan araçlarımız da var. E G R valve temizliği e, güzel tutuyor. Güzel beğeniyorsunuz. O yüzden onlar da var randevuda. E, onları da zamanla atacağım. Birçok video gelecek. Şu an hepsi planlı bir şekilde kanalımızda yüklendi. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.